Hepinize en güzel sabahlar, mutlu, umutlu yarınlar diliyorum. Ee, şöyle bir şunu da paylaşalım böyle. Bakalım. Ha, tamam, harika. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Güzel sabahlar diliyorum. Bugün bir iki e, kısa konuyu e, ele alacağım. Birincisi e, yardımların nereye gittiği konusu arkadaşlar. Yardımlar nereye gidiyor? E, bu yardımlarla ne işler yapılıyor? Bunu ele alacağız. Ee, önce o konuyu bir bitirelim. Ondan sonra geriye kalan o diğer konuları işleriz. Değerli gönüldaşlarım, güzel ülkemin güzel insanları. Yardımlaşmak güzel bir şeydir. Devlet elbette ki sosyal yardım yapacaktır. Ee, dünyada e, bu pandemi sürecinde bütün dünya ülkeleri, bütün dünya devletleri vatandaşları için e, nakit yardımlar yaparken, milyarlarca dolar, milyarlarca euro yardımlar yaparken elbette ki elbette ki bizim ülkemizde e, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti de yurttaşları için, vatandaşları için bir şeyler yapacaktır. Sosyal yardımlar elbette ki yapılacak. Bunu kimse çok görmez. Ancak, ancak bakın, bu yardımlar ne şekilde yapılıyor? Kime yapılıyor? Değerli gönüldaşlarım, ben kendim birçok iktidar gördüm, birçok başbakan gördüm, birçok başbakan gördüm, cumhurbaşkanı gördüm. Ama böyle rezillik, böyle kepazelik, böyle soygunculuk, böyle hırsızlık görmedim. Vallahi de görmedim, billahi de görmedim, tillahi de görmedim. Bakın, adamlar her türlü krizden faydalanan, her türlü zayıflıktan kendilerine bir pay çıkartmaya çalışan, bir güç çıkartmaya çalışan gerçek anlamda bir sosyal virüs. Gerçek anlamda bir sosyal virüs. Bu A K P ve A K P iktidarları sevgili gönüldaşlarım. Şimdi diyeceksiniz ki ya niye böyle diyorsun? Peki soruyorum. Deprem olur. Deprem vergisi toplanır. Deprem vergilerinin nereye gittiği belli değil. Bakın, millet millet canıyla uğraşıyor. Milletin acısı var. Tutuyorlar deprem vergisi diye bir salma yapıyorlar millete. Toplanan paraları cebelleziye yapıyorlar. Değerli gönüldaşlarım, Tekkeler, zaviyeler, cemaatler, tarikatlar, merdiven altı Kur'an kursları, imamlar, müezzinler, bunların aracılığıyla devlet hazinesini, devlet hazinesini tencerenin dibini, yani tavanın dibini sıyırırcasına soyup soğana çeviriyorlar. Şimdi yine çeşitli, daha önce toplanmış olan çeşitli yardımlar, yani sosyal yardım adı altında millete İ B A N dağıtılarak toplanan yardımlar peşkeş çekilmiş, bu konular örtülmüş de şimdi enteresan bir durum daha var. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ha? Patates yardımı yapıyorlar, soğan yardımı yapıyorlar. Sosyal medyaya çok ilginç, yani gerçekten sansasyon yaratacak bir görüntü düştü. Tarikat ve cemaatlere, şalvarlılara, takkeli cübbelilere araba araba, kamyon kamyon, kamyon kamyon yardım gönderiyorlar. Canım ülkemin insanları. Daha önce de bu konuları ele almıştık. İnsanların işte e, ülkede zam yok, ülkede kriz yok, ülkede keriz var diye muhabbet etmelerini A K P'lilerin bir türlü, bir türlü anlayamamalarının, ya arkadaş ülke batıyor, niye böyle yapıyorsunuz? Niye gerçeği görmüyorsunuz biz derken, biz feryat figan ederken A K P'lilerin bir türlü anlamamasının nedenini daha önce de size anlatmıştım. Evet, kriz A K P'ye yansımıyor, doğrudur. A K P'lilere yansımıyor. Çünkü A K P'lileri öyle bir hale dönüştürdüler ki dilenci haline dönüştürdüler. Yani yardımlara muhtaç, el kaldır, alkışla, oyunu bana ver ama ben sana sosyal yardımlar yapayım. Çuval çuval kömür vereyim, makarna vereyim, gıda kolisi vereyim falan filan. Alt hakkı ver, külah pazarlığı. Bundan dolayı asgari ücretin kaç lira olduğu, kimin kaç lira maaş aldığı, kimin işte olduğu, kimin işsiz olduğunun çok bir önemi yoktur A K P'liler için demiştik. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bu şu o göz gösterilen görüntüler benim üç yani üç yıldır anlatmaya çalıştığım ve A K P'nin A K P cemaat tarikat ve merdiven altı Kur'an kursları arasında dönen döndürülen soygun düzenini anlatmaya çalıştım. Soygun düzeni işte o o görüntüler o soygun düzeninin sadece bir parçası. Sadece bir parçası. Bunu belediyeler üzerinden on dokuz yıldır, yirmi yıldır, hatta belediyeler bunların eline geçtiği yirmi beş yıl oldu. Çeyrek asır, çeyrek asırdır belediyeler üzerinden bu yolsuzlukları, bu soygunları yapıyorlar değerli gönüldaşlar.
Peki kimsenin sesi niye çıkmıyor kardeşim? Bu belediyeler hazineden aldıkları paraları, devlet hazinesinden, İller Bankası'ndan aldıkları paraları kimlere veriyorlar? Ve alan, bu yardımları alan tarikatlar, cemaatler, merdiven altı Kur'an kursları bu paraları nereye götürüyor? Siz zannediyorsunuz ki ya gıda kolisi yardımını herkes yiyor. Hayır. Bu böyle bir şey değil. Yemin ediyorum böyle bir şey değil. Gıda kolisini siz veriyorsunuz, gıda olarak bağışlıyorsunuz. Bağış yapılan her şeyden bahsediyorum. Her şeyi paraya döndürüyorlar. Kurban derilerinden tutun da işte eski eşyalarınıza kadar ne verirseniz paraya çeviriyorlar. Tarikatların ve cemaatlerin elinde milyarlarca dolar. Bakın, milyarlarca dolarlık devlet yardımı dolaşıyor ellerinde. Ve diyeceksiniz ki neden? Yani A K P bunlara neden bu parayı veriyor kardeşim, değil mi? İktidar bu parayı niye veriyor? İktidar tarikat ve cemaatlere bu parayı veriyor ki kendi iktidarları garantiye alınsın. Değerli gönüldaşlarım, tarikatların, cemaatlerin kendilerine ait camileri var. Kendilerine ait vakıfları var. Kendilerine ait okulları var. Kendilerine ait sağlık merkezleri var. Kendilerine ait alabildiğine, aklınıza ne gelirse, yani sosyal örgütlenme adına aklınıza ne gelirse her şeyin önü açılmış. Yani kısacası, kısacası olay şu: toplumu, toplumun dizayn edilmesini, eğitimsizleştirilmesini, cahilleştirilmesi tarikat, cemaat ve merdiven altı Kur'an kurslarına ve kışlamız olacak dedikleri camideki militan imam ve müezzin kadrosuna bırakılmış. Bunlar, iktidar bunlara maddi destek sağlıyor. Onun karşılığında da tarikatlar, cemaatler, şeyhler, şıhlar ve militan kadro, imam ve müezzinler iktidara oy sağlıyor. Oy sağlıyor. Yani al ver. Yani birbirlerini destekliyorlar değerli gönüldaşlarım. Onlara verilen görev şu. Hani biz isyan ediyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Vay efendim e, şu oldu. E, tarikatta şöyle yapıldı. Cemaatta böyle yapıldı. Çocuklara tecavüz edildi. Bilmem insanlara şu yapıldı, bu yapıldı. Devlet niye ses çıkartmıyor? Hükümet niye ses çıkartmıyor? Ya arkadaşlar, hükümetler bunu bilinçli olarak yapıyor. Bu hükümet bunu bilinçli yapıyor. Bilinçli olarak, bilinçli olarak insanları bu hale dönüştürüyor. Niçin? Niçin rahatsız olsun? Neden rahatsız olsun arkadaşlar? Toplumun bu şekilde karaktersiz, şerefsiz, namus bilmez, vatan bilmez, ar bilmez, terbiye bilmez şekilde yetiştirilmesini sağlıyor iktidar. Değerli gönüldaşlarım, eğer böyle bir toplum olmasaydı, şimdi siz makarna yardımı yapıyorsunuz diye, efendim patates yardımı yapıyorsunuz diye size oy verirler mi? Vermezler. Olay bu kadar basit. Bugünkü sorun, bugünkü sorun kesinlikle budur. Dikkat edilmesi gereken ve bütün savcıların dikkat etmesi gereken konu, tarikat ve cemaatlara ne çeşit yardımlar veriliyor? Bu tarikat ve cemaatler ve merdiven altı Kur'an kursları bu aldıkları yardımları kimlere ne şekilde veriyor? Bu çok ciddi bir problemdir. İki, bu tarikat, cemaat ve merdiven altı Kur'an kursları, yani aslında gerçek ibadethaneler değil de işte kışlaya döndürülen camiler üzerinde neler, hangi sosyolojik hareketler yapılıyor, hangi sosyolojik olaylar yapılıyor? Bunun iyi analiz edilmesi lazım. Bakın değerli gönüldaşlarım, geçmişte, geçmişte Heybeli Ruhban Okulu hangi sebepten dolayı kapanmış ise Heybeli Ruhban Okulu'nun içerisinde üniforma, Osmanlı'ya ait üniformalar bulunmuştu, askere ait üniformalar. Canım ülkemin çocukları, bugün camiler aynı durumdadır. Bugün camiler gerçekten, gerçek anlamda, bak samimiyetle söylüyorum, tamamen siyasal İslamcı, kökten dinci, cihatist terör örgütlerinin yuvası haline dönüşmüştür camiler. Camiler kesinlikle ve kesinlikle artık ibadethane statüsünü kaybetmiştir. Bu konuda çok önemlidir. Camilerin altlarında, birçok caminin altında silah ve mühimmat deposu var. Bakın arkadaşlar, bir ibadethanede Allah'a ibadet edilen bir yerde silah ve mühimmat bulundurulur mu? Ha? Yaşa ve yaşat diyen bir dinin mensupları öldürmek için aşağıda, üstelik kendi kandaşlarını, kendi soydaşlarını öldürmek için aşağıda depolarda silah ve mühimmat bulundurur mu? Ha? Bu iki. Üç. Aleviler. Sevgili Alevi kardeşlerim. Sizler, sizlere neden Alevi denmiş? Önce bunun bir mantığını bir öğrenmelisiniz. Alevi şudur. Ali'yi destekleyenler, Ali'yi sevenler anlamına gelir. Hazreti Ali, Hazreti Ali bir aslandı. Hazreti Ali bir savaşçıydı. Hazreti Ali korkusuz bir kahramandı. Eğer sizler biz Aleviyiz, biz Ali'yi sevenleriz diyorsanız önce onun mantığını, Ali'nin mantığını anlamak zorundasınız. Ali haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır demiştir. Ali ben gördüğüm hiçbir düşmandan korkmam demiştir. Ali cesaret